Yes, first half I was, or the first 30 minutes I was not happy with our performance. I have to make many announcements to the players what we have to change, that we find a good structure to control the opponent.
Şunu belirtmek istiyorum öncelikle, ilk yarıda göstermiş olduğumuz, özellikle ilk 30 dakikada göstermiş olduğumuz performanstan ötürü kesinlikle mutlu değilim. Bunu zaten soyunma odasında oyuncularımla birlikte konuştum ve neleri değiştirmemiz gerektiğini konuştuk.
But after these 30 minutes, we have good chances in the last 10 minutes in the first half, and we come really good out of the locker room and have a good second half. I think we deserve this point. We fight again a really good game. For us, it's a big point. It's a good point for us, and so we are happy with this point.
Tabii bu ilk 30 dakikadan sonra göstermiş olduğumuz performanstan ötürü de mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Özellikle ilk yarının son 10 dakikasında bazı şanslar bulduk ve ilk yarı bittikten sonra da soyunma odasında konuştuk ve neleri daha iyi yapmamız gerektiğini, rakibi nasıl durdurmamız gerektiğini, oyunu nasıl kontrol etmemiz gerektiğini konuştuk ve ikinci yarıda çok iyi bir savaş koyduk ortaya. Bu bir puanı aldığımız için ben hak ettiğimizi düşünüyorum ve mutlu olduğumuzu söyleyebilirim.
First question about Pendik, it was a really difficult game, and we cannot expect that we always win. Yeah, so for us it was an important point that last week. You see the results every week, how the teams make results, and this is for us important. This is step one, but for today we had a really good opponent. They did it good the first 30 minutes. We have to fix something tactical wise, and then we did it good. So for us, we cannot expect that we go to Beşiktaş and beat them really easy. This is high level to play here.
Öncelikle Pendik Spor karşısında kötü bir oyun sergilediğimizi düşünmüyorum. Zor bir karşılaşma oldu. Tabii her maçı da kazanamayız. Bunu da böyle belirtmem gerekiyor. Önemliydi. Eğer kazanamıyorsak kaybetmememiz gerekiyor. Öyle bir maçtı. Bugün de çok büyük bir takıma karşı, zor bir takıma karşı oynadık. Taktiksel anlamda bazı değişiklikler yapmamız gerekiyordu. Tabii Beşiktaş stadyumuna gelip de bu maçın kolay geçeceğini bekleyemezsiniz. Bu ki öyle oldu. Zor bir karşılaşma oldu bizim adımıza. Bu sebepten dolayı bugün de kaybetmeden ayrılmak da çok çok önemliydi.
So for the result, you have to be happy that we have 1 point more now.
Yani sonuç olarak aslında bir puan daha kazanmış olduğumuz için sizin de mutlu olmanız gerekiyor.
This is not a good thing in Turkish sometimes. In Turkey, sometimes they are asking too much for one player. For me, Soner did a really good performance every week, every training, every session. He's ready. He's tactical wise, really with a high discipline. Everybody knows what he's doing, and therefore sometimes, or not sometimes, at this time, he deserved to play.
Açıkçası sadece Türkiye'de değil ama genelde Türkiye'de gördüğüm kadarıyla bazı belirli futbolcular hakkında çok fazla soru geliyor. Bu sebepten dolayı performansını değerlendirecek olursam ona ne zaman şans verirsem vereyim, gerek antrenmanlarda olsun gerek maçlarda olsun her zaman elinden gelenin en iyisini yapıyor ve her zaman hazır olduğunu herkese gösteriyor. Ondan neler beklediğimizi biliyoruz ve herkes ondan neleri yapabileceğini de biliyor. Bu sebepten dolayı disiplinli olması sebebiyle ve göstermiş olduğu performans sebebiyle ben oynamayı hak ettiğini düşünüyorum.
All the weeks there are some different questions about special players in our squad, and I can say all the people from Samsun and the Samsunspor supporters have to love every player. They give their best, they give their best every day, and they give the best to stay in the league. And this is what is the important thing for me.
Tabii ki de hafta hafta bazı belirli oyuncular hakkında sorular geliyor. Bu sebepten dolayı da şunu net bir şekilde belirtmem gerekiyor ki Samsun'daki insanlar ve Samsun taraftarı aslında bu oyuncuların hepsinden mutlu olmalılar, gurur duymalılar. Çünkü hepsi ellerinden gelenin en iyisini yapıp bu hedefimiz olan Süper Lig'de kalmak için savaşıyorlar.
Buyurun. First question, yes. This is a decision from the federation, and I think it's always a little bit tricky when you choose some games which were important and the other games are not important. It's a little bit, yeah. I don't know who makes the decision, yeah, which team, which games are important. For me, every game from us is important, yeah. So it's a little bit tricky. And maybe we should think different. Maybe we can go after the season, before the next season starts. We can make more meetings with the Turkish referees and the referees from the European top leagues that they can develop on in this case and not start these things when the season is done or it's on the way. Sometimes it's difficult.
Tabii sormuş olduğunuz soruya cevaben şunu belirtmem gerekiyor. Bu federasyon kararı, bu kararı kimler alıyor onu da bilmiyorum açıkçası. Sonuçta neye göre karar veriliyor bilmiyorum. Hangi önemin önemli ya da kritik olduğuna kim karar veriyor bunu bilmiyorum. Bizim için her maç çok kritik, her maç çok çok önemli. Bu sebepten dolayı da farklı düşünüyorum. Ya bu maç da önemliydi açıkçası. Kimin de karar verdiğini bilmiyorum. Diğer sorunuza cevap verecek olursam hakemlerle alakalı şunu söylemem gerekiyor. Siz lig oynanırken değil veya ligin sonuna yaklaşmışken böyle bir değişikliğin yapılması bence doğru değil. Eğer hakemlerin gelişmesine yardımcı olmak istiyorsanız, onların daha doğru ve daha kararlarında isabetli olmasını istiyorsanız kesinlikle bu sezon başı yapılması gereken bir şey ve sezon başında da onlarla birlikte bir toplantı yapıp neleri daha iyi yapabilmelerine yardımcı olmamız gerekiyor.
Second question.
The second question, what can
Turkish football, I think it's very important that everybody calm down a little bit. Yes, there are too much emotions, too much every week. I think what this season, all the things what happened, you cannot believe that these things can happen <laughs> in one season. So everybody have to bring more respect to each other, to the opponent, to the referees, and we have to think about ourselves, what we can do better. Yeah. But for me, it's some decision I cannot understand. So, for example, if you extend the league during the league is February, March, and the federation decides to make the league 1 week, the league extend 1 week longer, and now we end at 26th of May. What is this for the national coach here? All the top leagues, all the good leagues in Europe, Germany, England, Italy, all them end at 19th of May, and they have 1 week more with the national coach has 1 week more with its players, and this is these things I cannot understand. Who makes this decision? Look at the table. I can do if you want. I can fix the dates when we can play, and then it's really easy for everybody.
İkinci sorunuza cevap verecek olursam öncelikle herkesin bir sakin olması gerekiyor bu ülkede. Özellikle sezon başından beri olanları düşündüğünüzde inanılmaz şeyler oldu sezon boyunca. Herkesin bir sakin olması gerekiyor. Rakiplerimize gerekirse bazen de hakemlere biraz daha saygı göstermemiz gerekiyor. Tabii anlamadığım, zaman zaman anlamadığım bazı kararlar da oluyor. Özellikle federasyonun almış olduğu kararlar. Özellikle Ligin bir hafta ertelenmesi gibi sezon sonuna doğru bu kararı anlamış değilim. Sonuçta Avrupa'nın önde gelen liglerinde kesinlikle böyle bir şey olmuyor. Çünkü kendi milli takımlarında yazın hocalar kendi milli takımlarında bir hafta fazladan zaman bulabilecekler takımlarıyla antrenman yapabilmek adına. Bunu Türkiye'de neden bu şekilde yaptılar açıkçası anlamadığım kararlardan bir tanesi. Ama genel itibariyle kesinlikle herkesin biraz daha sakin olması ve birbirine saygı, sevgi göstermesi gerekiyor.
Thank you, thank you for that.
Ben de size teşekkür ediyorum.
I have a lot of respect about the Turkish people and the Turkish league and the Turkish culture, and this is my way to go with you. And this, thank you back to you.
Ben de size teşekkür etmek istiyorum. Türk insanına çok fazla saygı duyuyorum. Türk kültürüne ve buradaki yaşayan bütün insanlara çok fazla saygı gösteriyorum. Bu da benim davranış şeklim, konuşma şeklim. Bu sebepten dolayı da sözleriniz için ben de size teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.